Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü sizler için hazırladığım tarifim karamelli kuplar olacak. Buz gibi bir şekilde tüketebileceğiniz yaz aylarının favori tatlısı olacak bu tarifimizin muhallebisini hazırlamakla başlıyorum. Öncelikle dört su bardağı ılık sütümü tencereme aldıktan sonra bir su bardağı toz şeker ve dört çorba kaşığı da tepeleme unumu ekliyorum. Ateşe almadan önce güzelce bir çırpıyorum. Un tamamen dağılıncaya kadar çırptıktan sonra ateşe alarak kısık ateşte devamlı karıştırarak koyulaşıncaya kadar muhallebimi pişiriyorum arkadaşlar. Ateşe aldıktan sonra içerisine bir parça da damla sakızı ekledikten sonra pişirdim ben arkadaşlar. Eğer yoksa elinizde vanilya da kullanabilirsiniz. Kaynayıncaya kadar, koyulaşıncaya kadar pişirdikten sonra ateşten aldım. Gördüğünüz gibi artık tatlımı hazırlamaya devam edebilirim. Tatlımızda kedi dili bisküvi kullanacağız. Biliyorsunuz bir paketin içerisinde iki tane ayrı ayrı poşetli oluyor. Ben bir poşetini kullandım. Şimdi kedi dillerini bu şekilde küçük küpler halinde parçalara ayırıyorum. İster bıçak yardımıyla ister bu şekilde elinizle kırabilirsiniz. Hazırladığımız kedi dillerini muhallebimizin içerisine alıyorum. Muhallebiyi çok fazla soğutmayın arkadaşlar. Kedi dilini ıslatmadan kullandığımız için muhallebinin sıcak olması önemli. Şimdi kedi diliyle birlikte muhallebiyi güzelce bir karıştırıyorum. Kedi dillerinin muhallebinin içerisinde tamamen karıştığından emin olduktan sonra kuplarımıza alabiliriz. Muhallebili kedi dillerini kuplara alırken de kupları tamamen doldurmayalım arkadaşlar. Üzerinde bir parmak olacak şekilde boşluk bırakarak kuplarımıza dolduralım. Benim bu verdiğim ölçüm listesine uygun olarak hazırlarsanız eğer altı adet porsiyon çıkacaktır. Ben e, aynı ebatlarda hazırladığımda altı porsiyon tatlı elde ettim arkadaşlarım. Şimdi karamelini hazırlamakla tarifime devam ediyorum. Daha önceden karamel tarifleri paylaşmıştım. İzleyenler bilirler. İzlemediyseniz tarifime göz atabilirsiniz. Yukarıya bıraktığım oynatma listesine tıklayarak arkadaşlar kremalı veya e, nişastalı olaraktan tariflerim var. Şimdi bir buçuk su bardağı toz şekerini koyulaşıncaya kadar erittikten sonra bir çorba kaşığı tuzsuz tereyağı ekledim. Ve ardından bir pakette kremamı ekleyerek e, kıvam alıncaya kadar kaynatacağım kısık ateşte. Öncelikle koyulaşacak, taşlaşacak. Daha sonrasında kaynaya kaynaya bu taş eriyecek arkadaşlar. E, hiç merak etmeyin, kısık ateşte kaynatmaya devam edin. Güzelce koyulaştıktan sonra e, ateşten indirelim. Ben çok fazla soğumasını beklemedim. Soğursa daha da kıvamı koyulaşacaktır. Şimdi içerisine şöyle yarım su bardağı kadar fıstık ekliyorum ve karıştırıyorum.
Fıstıkla birlikte şöyle bir tur karıştırıyorum ve daha sonrasında tatlılarımın üzerine birer kepçe olacak şekilde ekliyorum. Bu şahane karamel ile kuplarımızı doldurduktan sonra buzdolabına kaldırarak en az iki saat kadar soğumasını ve dinlenmesini bekleyelim. Soğuduktan sonra dilediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Emin olun çok çok lezzetli bir tariftir. Karamelli her tarif zaten benim favorim. Eğer siz de karamel seviyorsanız muhakkak bu tarifimi deneyin arkadaşlar. Şimdi sizleri çok fazla sıkmamak için soğumuş ve dinlenmiş aşamasıyla tarifime devam ediyorum. Muazzam bir tatlıdır. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Denedikten sonra da fikirlerinizi yorum kısmından bizlerle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdilik sizlere veda ediyorum. Bir başka tarifte buluşuncaya dek afiyetle kalın.